İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır diyen bu zihniyete karşı tam üç kez seçimi kazandığım için buradayım ve tutsağım. İstanbul'un muhafızı olduğumuz için buradayız. İstanbul'u koruduğumuz için, İstanbul'u yıllardır kendi deyimleriyle ihanet ettik dedikleri dönemden kurtarmak için muhafızlık yaptığım için buradayım. Kanala, ranta ve talana karşı durduğum için buradayım. Ön seçimde Türkiye ve dünya tarihinde ilk kez on beş buçuk milyon insanın oyunu aldığım, milletimizin teveccühünü kazandığım için buradayım. Cumhurbaşkanı adayı olduğum için buradayım. Buradan milletimize tekrar haykırarak soruyorum. Biz yargılanıyor muyuz? Hayır. Biz yargılanmıyoruz. Bizim yargılandığımız falan yok. Biz doksan gündür, hatta bazılarımız iki yüz elli gündür, Ekim ayının başından beri tutsak, yargı tacizine maruz kalan, psikolojik işkence gören, yüz kilometrelerce ötelere kadınıyla, erkeğiyle savrularak zulüm edilen, zalimlik yapılan bir sürecin içerisinde ne yazık ki direkt cezalandırılıyoruz.